Hatay'da geçtiğimiz yıllarda kaybolan seksen bin T L parası Türk vatandaş tarafından bulunarak kendisine teslim edilen Suriyeli Mahmut Hilal, yerde bulduğu cüzdanın sahibi Meysem Anlar'ı bularak sahibine teslim etti. Antakya ilçesinde yaşayan kırk üç yaşındaki Meysem Anlar motosikletiyle Ekinciler Mahallesi'nde giderken cüzdanını düşürdü. Bir süre sonra akaryakıt almak için cüzdanını kontrol eden Anlar, cüzdanın cebinde olmadığını fark etti. Durum üzerine üzüntü yaşayan Anlar'ın cüzdanı Suriyeli Mahmut Hilal tarafından bulundu. Hilal durumu polis ekiplerine bildirerek içinde beş bin T L para olan cüzdanı sahibine teslim etmek istediğini söyledi. Polis ekiplerinin çalışmaları sonrası cüzdan sahibi Anlar bulundu ve Hilal tarafından kendisine cüzdanı teslim edildi. Geçtiğimiz yıllarda seksen bin T L parasını kaybeden Hilal'in parasının da bir Türk vatandaşı tarafından bulunarak kendisine teslim edildiği öğrenilirken yapılan davranışta gönülleri fethetti. beş bin T L parasının olduğu cüzdanının bulunmasından dolayı mutluluğunu dile getiren Meysem Anlar şöyle konuştu.
Cüzdanımı kaybettim. Nerede kaybettiğimi bilmiyordum. Petrole geçtim. Benzin aldıktan sonra e, ödemeye geçtiğim zaman cüzdanımın üzerimde olmadığını fark ettim ve cüzdanımı aramaya başladım. Annemi aradım evde olup olmadığını sormak için. Evde olmadığını söyledi. O sırada polis memurlar sağ olsunlar beni aradılar. Benimle iletişime geçtiler ve cüzdanımı bulduğ- bulduğumu söylediler. Onu e, Ekinci yolu üzerindeki rezidansın karşısında bulduklarını duyarlı bir vatandaş tarafından onlarla, onlara teslim edilip gelip almamı, teslim almamı söylediler bana. Duyarlı vatandaş yanımızda, Suriyeli bir arkadaşımız sağ olsun. Aynı olay onun da başına gelmiş daha önce. Kendisi de para kaybetmiş. Biri tarafından o parası bulunup ona teslim edilmiş. Şu an kendisi de aynı şeyi bana iade etti. Sağ ol. Ben, bence bütün insanları aynı kefeye koymamamız gerekiyor. Duyarlı, e, iyi insanlar da var. Birinin e, kötülüğüyle herkes kötü olacak e, diye bir kayda yok.
بكامل كل شيء له، يعني كل شيء موجود فيه الحمد لله رب العالمين.
Abim adam yolda giderken motorla eşiyle beraber yolda saçılan parayı görüyor. O paraları toplarken cüzdanı da görüyor ve kimlik bilgilerimi orada görüyor. Bunları toparladıktan sonra bütün parayı cüzdanın içine koyuyor. Eşini gidip eve bırakıyor ve karakola gitmek için, cüzdanı karakola e, götürmek için e, yola koyuluyor. Bu sırada polis arkadaşları görüyor. O, onlarla iletişime geçip cüzdanı onlara veriyor ve sağ olsun polis memuru arkadaşlar benimle iletişime geçip bizim e, bulunduğumuz şu anki mevkiyi bana tarif ederek benim burada gelip cüzdanımı teslim almama sebep oldular.
Kendisinin zamanında seksen bin T L'sini kaybettiğini ve Türk vatandaşın parayı bulup kendisine teslim ettiğini söyleyen Mahmut Hilal ise şöyle konuştu.
صار معي هلا كمان دق لي وعطاني مصرياتي على آخر ليرة، هذا اللي صار معي.
والحمد لله رب العالمين.
Abi, adam daha önceden aynı olayın başına geldiğini söylüyor. Balıkçılar Çarşısı'nda yaklaşık seksen bin Türk lirasını kaybediyor ve duyarlı bir vatandaş o parayı bulup kendisine teslim ediyor. Şu an o olay, o olayı kendisi e, benim cüzdanımı bularak bu olayı iade ediyor. Diyor ben ne ektiysem onu biçerim misali. Diyor ben daha önce bana yapılan iyiliği unutmadım. Aynı şekilde ben de iyilik yaptım.
لا تركي، الله يجزاه الخير ورايتي بيضة، وإن شاء الله كل الدنيا تكون هيك.
Ee, daha önce kaybettiği parayı bulup ona teslim eden bir Türk vatandaşımız, duyarlı bir vatandaş ve ona dua ediyor. Allah böyle insanları arttırsın diyor.